Okulumuzu temsil etmiş, dereceye girmiş öğrencilerimizi buraya davet ediyorum. Yine öğretmenlerimiz de gelsinler. Fazilet Elçin Ataboy, Azra Ayşe Aslanoğlu, Cansın Sezer, Ali Efe Uz, Muhammed Abuzar. Tebrik ediyoruz öğrencilerimizi. dört B, üç E, iki D sınıf öğretmenlerimizi de buraya bekliyoruz. Şuradan belgelerini verelim. Ve onların madalyalarını Fazilet altın madalya almıştı. Diğer öğrencilerimizde bronz madalyaları var. Hocalarım alırsanız.
Barlas senden de istiyorum Barlas. Bu mutluluğu bize de yaşat.
İnşallah bizi ülke çapında temsil edersiniz. Avrupa çapında, dünya çapında da te- temsil edersiniz diye düşünüyorum. Hocamıza da teşekkür ediyorum. Evet, madalyalar.
Ha bitti.
Gel söyle oğlum.
Katılmak da bir şey değil mi? Üstlerine giyin giyin. Fatma Elif, annen nerede ya da baban?
Ödülümüzü Cumhuriyet Bayramı'nda aldığım için çok mutluyum. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Diyen Atatürk'ümüze sevgi ve saygılarımla. Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizi alkışlarla uğurluyoruz. Sunucularımıza görevini devrediyoruz. Buyurun. Teşekkürler.
Daha